Hızlı kararlarımdan dolayı çok ciddi sıkıntılar yaşadım. Ve kendime hep kızdım, dedim ki ya ben hızlı karar vermeyeceğim artık. Hemen yazmayacağım. Hemen söylemeyeceğim. Bir dur. Huy değişmez diyorlar ya, kesin değişir ama zor değişiyor. Ve bu huyumu değiştirdikten sonra toplantılarda kendimi şunu söylerken buldum. Tamam, bunu yapalım mı? Bir üzerine uyuyalım dedim. Bir üzerine uyuyalım. O kadar güzel bir şey. İnsanların anlamadığı ve benim de uzun süre anlamadığım şöyle bir şey var. Herkesin bir filmi var ve herkesin filminde kendi başrol. Şimdi ben kendi filmde oynarken başrol olarak bugün buraya geldim. Benim filmimde Arkın yan rol. Ama senin filminde de ben yan rolüm. Nereden biliyorum seninkinden daha önemli olduğunu? O adam benim filmden çıktıysa şunu düşünüyorum. Onun senaryosunda bu sahne yok.
Disiplin insanın kendini kontrol edebilmesi. Kendini kontrol edemiyorsan zayıfsın. Yani zayıf olmayı kabul etmemesi lazım insanın. İnsanlar bunu yapamadığı zaman hep erteliyorlar ve hep bundan kaçıyorlar.
Evet.
Bu güçsüzlük. O yüzden insanın daha güçlü bir karakter olması için bir kere e, iç disiplinine hakim olması ve şuna önce inanması gerekiyor. Yani motivasyon, marşa basmak dedik ya. Ben daha düzgün beslenmeye başlayacağım. Pazartesi sabahı başlıyorum. Ben sigarayı bir Ocak itibariyle bırakıyorum. Ben kardeşim haftanın altı günü yapamam şu anda ama haftanın en az iki günü, hadi üç günü spora gideceğim. Ya bu o kadar zor bir şey değil gerçekten. Bunu yapmaya başladığın zaman bundan müthiş keyif almaya başlıyorsun.
Değil.
Bu sefer hayatın iki üç alanında disiplinli davranmaya başladığın için ve keyif almaya başladığın için bu sefer hayatın diğer alanlarında da disiplinli olmaya çalışıyorsun.